Ya, ya onu işte seksen üç diyor herhalde barajın bağlanması.
Videoya mı aldın şimdi?
Kesin tarihini bilmiyorum ama buradan Çolakahmet'in laylonuna adam başı birer lira para verdik.
Hı.
otuz beş kişi.
Hı.
Buradan motora bindik. Sofulardan aşağı Bekereci'ye varınca oradan Bahadırlı'ya aşağı bir yol dönüyor.
He.
O yoldan gittik. Derya geçtik, şöyle bir rampaya vurduk kendimizi. Motor çekmedi.
Hı.
otuz beş kişi laylonla. Birazınız inin dedi Çolak Ahmet. Küçük Çolak Ahmet sürüyor motorda.
Hı.
Biz beş altı kişi indik orada. İndik buraya Tapsız Karali'nin evi kadar hemen hemen yer yürüdük böyle rampaya çıkana kadar. Kızıflı'nın o köyüne kadar, oraya kadar vardık.
He.
Oraya vardık, orada geldim motor, bindik motora. Şöyle bir iki yüz üç yüz metre gittik.
Kaç kişi var bu arada? Ee, Bir, bir romorkun üzerinde.
otuz beş kişiyik laylonda. Ha, Robak'ın üzerinde.
Öf.
Ne yapmaya gidiyorsunuz baba?
Barajın kapısını indiriyorlar, onun kapıya bakacak. Da aklımız sıra altından balık tutacak yani.
Kapağına.
Su kirpede kesilici ya.
Ha.
Meğer kesmezler mi suyu zaten, öyle kirpede kesme yokmuş.
He. He.
Bir yerden bir mahallenin arasından gidiyor şöyle azıcık meyilli bayırarak havada normalde çileniyor.
Hı.
Böyle pisem pisem. Yalnız gece bir ara bir